Eğer bir gün beni anlarsanız bakın, ben Atatürk de değilim, hiç kimse de değilim ama eğer bir gün beni anlarsanız Erdoğan'ı teröristleri bitirip yani yuvadaki Kürtleri böyle bedava kliplerle, bedava şeylerle vatana bağlayıp vatana düşman etmezse ben neyim? Bakın bu sözüme güvenin. Vatana düşman edecek Kürtleri. Kendisi de kaçıp gitmeye çalışacak. Türk askeri uyuma. Komutansız kalacaksın, uyuma. Şaşırtılacaksın, uyuma. Türk askeri uyuma. Uyuma, bunları gör. Darbe yapıyorlar. Darbeye darbe verin. Açıktan değil. Gizliden darbe yapıyorlar. Nereden bileceksiniz? Kamuoyuna ses kayıtları atılmalı. Kamuoyuna duyurular yapılmalı. Başbakan aracılığıyla hocalara bilgi verilmeli. Bu nasıl hocadır? Başbakandır. Anladınız mı beni? Lütfen dediğime kulak asın. Yoksa vatan çok tehditkar ellerin altında kalacaktır. Atatürk boşuna dememiş vatan sağ olsun. Benden sonra. Lütfen bu sözlerime kulak asın. Eğer vatan onların elinde kalırsa parsel parsel satılacak. Ve eminim ki o yollar, yaptığı yollar bile satılacak. Türk askeri mahvolacak. Türk askerinin elinde vardır savaşmak. Türk askeri akıllıdır, enlidir. Kürtler dağa çıkmış PKK'dır. İçeride kalmış siviller onlara özenen Kurtlar Vadisi'ni izleyen Kürtlerdir. Size karşı gelecek onlardır. Kürt PKK'lıları yurda içine alıp PKK ile kapıştıran da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bunu böyle bilin. Atın bunları internete, atın. Hadi atın erkekseniz.